Evet, tüyap Yapı Fuarı'nda son durağımız olan Hekim Yapı'dayız. Ee, ve şu anda da yanımızda Hekim Yapı Satış Müdürü Sayın Aysun Hanım var. Efendim, e, öncelikle tüyap Fuarı'nı nasıl değerlendirirsiniz Hekim Yapı olarak? Sanırım uzun yıllardır herhalde katılıyorsunuz. Nasıl buluyorsunuz tüyap Fuarı'nı?
Ee, daha önce Hekim Holding olarak katılıyorduk. Son üç yıldır Hekim Yapı firmamızla kendi ürünlerimizi sergiliyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında şu an fuarda Özge Yapı, Prefabrik Yapı ve Hebo Yapı olarak üç ayrı standımız da yer alıyor.
Ya bunlar hepsi Hekim Holding çatısı altında açılan.
Holding, evet, hepsi Hekim Holding bünyesinde olan şirketler.
Hı hı.
Her biri de kendi sektöründe lider firmalardır. Ee, Hekim Yapı olarak da bu yıl üç yeni ürünümüz vardı. Özellikle bunları öne çıkarmak için bir takım çalışmalar yaptık.
Hı hı. Evet.
Ee, zaten standımızı gezdiğinizde bu ürünlerimizle ilgili detaylı e, katalogları ve ürünleri izleyebilirsiniz.
Hı hı. Ee, tüyap Fuarı'yla yine devam edeceğim. Ee, tüyap Yapı Fuarı'na katılıyorsunuz. Muhakkak bir e, bir şekilde siz bu fuardan yararlanıyorsunuz sanırım.
Tabii ki.
Ee, buradan diğer firmalara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Yani buraya katılacak olan firma yetkilisi, firmalar buradan bir şeyler kapabilir mi?
Evet.
Sadece buradan satış olarak söylemiyorum. Belki ufuk açısından, hani ufuk gelişimi açısından bir şeyler öğrenmiş olabilir. Sizin bu konudaki görüşleriniz nedir?
Ee, tabii ki bu tarz fuarlar sektör için çok önemli. Özellikle e, İstanbul Yapı Fuarı e, şu anda en önde gelen fuarlardan birisi. E, dediğim gibi biz daha önce tek bir çatı altında katıldığımız halde her geçen yıl bir firmamız, bir firmamız derken şu an dört firmamızla birlikte fuardayız. Ayrıca dünya pazarına açılmak adına da e, doğru bir nokta olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Çünkü sabahtan beri e, diğer ülkelerden de yabancı misafirlerimiz çok sayıda geldiler. Ve kendimizi ifade edebildiğimiz, gösterebildiğimiz, tanıtabildiğimiz bir nokta olduğu için fuarlara katılmayı gerçekten gerekli görüyoruz.
Bugün burada ne tanıtıyorsunuz? Yani bu fuar boyu süresince burada ne tanıtacaksınız?
Şimdi o zaman kısaca Hekim Yapı kimdir ondan bahsedeyim.
Tabii. Tabii o, o zaman doğru söylüyorsunuz. Öncelikle Hekim Yapı kimdir? Onu bir
Hekim Yapı e, iki bin bir yılında e, Hendek ikinci Organize Sanayi'de çimento esaslı levha üretmek için kurulmuş bir tesistir. Ürettiğimiz levhaların dünyadaki ismi fibercement olarak geçer ve Türkiye'de ilk üretimini Hekim Yapı gerçekleştirmiştir. Bunun dışında e, ilerleyen süreçle gelen talepler doğrultusunda bir ikinci tesisimizi kurduk ve bunun üzerine e, bu yıl itibariyle e, geçtiğimiz aylarda çalışmaları tamamlanarak üretimine e, başladığımız bir üçüncü tesisimiz var. E, yıllık yüz on beş bin metreküp kapasite ile üretim yapabiliyoruz. E, bu çapta dediğim gibi başka Türkiye'de fibercement üreticisi bir firma yok. Ee, Bunun dışında e, sektörün içerisinde e, sektörün beklentilerini de gerçekleştirmek adına E P S dediğimiz malzemeyi üretmeye başladık. Onunla ilgili de ayrıca bir tanıtım panelimiz var ileride gördüğünüz. Ayrıca hekimpanel markamızla çatı ve cephe sandviç panelleri üretiyoruz.
Bunlar oluyor değil mi?
Evet, alttaki ürünler, bunlar uygulanmış halleri. Taş yünü ve E P S dolgulu sandviç panel üretimi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Sandviç panel tesisimiz Şekerpınar, Gebze'de.
Hı hı.
E P S tesisimiz ve fibercement tesislerimizin tamamı Hendek'te.
Baktığımızda Hekim e, Holding adı altında kurulan bu kuruluş e, her yıl üzerine bir şeyler katarak gelmiş bugünlere.
Kesinlikle e, yatırıma çok açık bir firmayız. E, kurulduğumuz günden bugüne kadar her yıl neredeyse yeni bir yatırımla ilerledik ve şu anda Hekimpanel markası adı altında ürettiğimiz sandviç panellerde poliüretanlı dediğimiz e, özel e, bir malzemenin üretimin yatırım kararı da alındı.
Hı hı.
Bir sonraki fuarda da e, müşterilerimize, bayilerimize, ziyaretçilerimize bu ürünün tanıtımını yapıyor olacağız. Onun dışında da bu yıl itibariyle, yani iki bin on dört yılı içerisinde e, sektöre üç yeni ürün kazandırdık. Bunlar e, Bordia, Flexia ve Yapıpan adını verdiğimiz üç yeni ürünümüz.
Nedir bunlar?
E, Bordia, e, fibercement'e göre daha düşük yoğunluklu bir malzeme. Özellikle iç cephelerde e, ve kuru dış cephe sistemlerinde kullanılmak üzere geliştirildi. E, metrekare ağırlığı e, diğer levhalara göre ve kendi sektöründe kullanılabileceği alanlara göre çok düşük. sekiz milim levhamızın metrekaresi yaklaşık sekiz kilogram geliyor. E, ayrıca ciddi anlamda e, ilgi gören bir ürünümüz de Flexia. E, yuvarlak yüzeylerde, kolonlarda dönüş yapılabilecek, e, bombeli yüzeylerde kullanılabilecek bir levha. Ee, yine çimento esaslı fibercement dediğimiz ürünle bunu gerçekleştirdik. Bunların dışında da Yapıpan markasıyla ürettiğimiz, özellikle çelik binalarda ve hafif çelik binalarda kullanılan bölme duvar e, mantığında kullanabileceğiniz e, iki tarafı fibercement, arası E P S dolgulu panellerin üretimini yapmaya başladık. Fuarda zaten üç e, ana ürünümüzü, yani bu yeni ürünlerimizi e, başta söylediğim gibi tanıtıyoruz.
Hı hı. Şimdi baktığımda hekimboard e, Yanmaz, erimez.
Fiber cement nedir?
Hı hı. Etkili, sudan etkilenmez.
Evet.
Çevre, doğa ve insan dostu.
Şimdi malzememiz A bir sınıfı yanmaz bir malzemedir. Ee, kesinlikle sudan, nemden etkilenmez. Suyun içerisine bıraktığınızı düşündüğünüzde sudan tekrar çıkarttığında formunda hiçbir değişiklik olmaz.
Hı hı.
Ve içerisinde insan sağlığına, çevreye zararlı hiçbir madde de yoktur.
Hı hı.
Ee, yine tekrar ediyorum, Türkiye'de ilk fibercement üreticisi Hekim Yapı'dır ve dünyadaki sayılı üreticilerden biridir.
Evet, Türkiye'de de sanırım tek herhalde. Doğru mu biliyorum?
Ee, şu anda tek ama piyasada birkaç firmada e, fibercement üretiminle ilgili çalışmalara başladı.
Hı hı.
Herhalde iki bin on dört iki bin on beş yılında birkaç rakibimiz olacak.
E P S hakkında da biraz bilgi verecek olursak, E P S özelliği nedir?
E P S e, yapı sektörü için konuşalım.
Hı hı.
E, yapı sektöründe yalıtım amaçlı kullanılan bir malzemedir. Özellikle son yıllarda mantolama dediğimiz sistemlerde e, veya e, işte, özel enjeksiyon malzemesi olarak e, kullandığımız ürünler de vardır.
Hı hı.
E, dışarıdaki birkaç firmaya da enjeksiyon malzemelerimizin üretimini yapıyoruz.
Evet. Ee, Hekim Yapı bugün sanırım dünya genelinde de yayılmış bir firma.
Evet, Hekim Holding çatısı altında dünyada dediğiniz gibi belki de Hekim Holding'in ürününün gitmediği bir nokta yoktur.
Hı hı.
Diğer şirketlerimiz Prefabrik Yapı, Özge Yapı, Hebo Yapı. Bunun dışında Giresun'da bir süt fabrikamız var, Hekim Süt. Piraziz Diş Ticareti ayrı bir fabrikamız var, Hekim Boya Plastik ayrı bir firmamız var. Bunların tümünü bir araya koy, koyduğumuz zaman yani dünya genelinde bir şekilde Hekim Holding bir noktada mutlaka yer alıyor.
Ee, s- bu soracağımı lütfen yanlış anlamayın. Bir Sakaryalı olarak e, ileriki dönemler için Sakarya'da yeni bir yatırım planları var mı?
Mutlaka şöyle söyleyeyim, firma sahiplerimiz zaten en başta kendi öz sermayeleriyle bu şirketleri kurup bu noktalara getirmişlerdir. Ve özellikle o bölgedeki insanlara yeni bir çalışma alanı yaratmak ana amaçları. Şu an dediğim gibi bir poliüretan panel hattı yatırımımız var. Bunun dışında yine Hendek tesislerimizde prefabrik yapı adına sekiz katlı çelik bina üretebilecek roll forming hattı kuruldu.
Hı hı.
Oraya da yeni bir yatırım olarak bakabiliriz. Yani holding bünyesinde ama Hendek'te yine ikinci organize sanayide üretimlerimiz. Ee, ve aynı zamanda e, firma sahiplerimizin düşündüğü gelecek dönemde de yine Adapazarı bölgesinde belki Hendek organize olmaz, farklı organizelerde yeni fabrikalar kurmayı planlıyorlar.
Bu da istihdam olarak e, geri yansıyacak muhakkak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Biz teşekkür ederiz burada e, bizlerle bir e, Adapazarı'nda üretim yapan firmaları ziyaret ettiğiniz için. İnşallah gelecek dönemde de tekrar gelirsiniz. Biz de yeni ürünlerimizi, neler yaptık, ne kadar büyüdük bunları sizinle paylaşabiliriz.
Seneye o zaman kıyaslamak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyelim size.
Peki, hoşça kalın.
Evet, e, Aysun Hanım'a vermiş olduğu röportajdan dolayı çok teşekkür ederiz. Ve şu an yanımda e, Abdullah Bey var, e, pazarlama ve satış koordinatörü.
Ve satış koordinatörü, evet.
Evet Abdullah Bey, e, az önce Aysun Hanım'a sordum ama iki bin bir yılında kurulmuş bir firma ve her geçen gün üzerine bir şeyler katarak gelmiş.
Evet. Evet.
Bunu nasıl başardı?
Şimdi burada e, öncelikli olarak yatırım kararları ve yatırım fizibiliteleri anlamında ciddi ön çalışmalar yapılıyor. E, tabii ürettiğimiz mamullerin birinci muhatabı olan grup şirketlerimizin prefabrik sektörünün önde gelen firmaları olması da çok ciddi bir avantaj. E, ama ben öncelikle yönetim kurulu başkanımız Sayın Öner Ekim ve Sayın Ünal Ekim'in e, kendi sektörel tecrübelerine dayanarak verdiği yatırım kararlarının çok doğru sonuçları olduğuna inanıyorum. Biz de iyi bir kadroyla çalışıyoruz. Türkiye'yi bilen, Türkiye'yi tanıyan e, ciddi bir kadroyla Türkiye'de Hemen hemen her şehirde teşkilatlanmış bir bayi kadrosuyla çalışıyoruz. Hepsi de bölgelerinin tanınmış seçkin insanları. Ee, birbirimizi karşılıklı olarak dinlemeyi, konuşmayı biliyoruz. Bu da bize çok ciddi katkılar sağlıyor. Yaklaşık on yıldır e, güzel bir sistemimiz ve bunun da güzel sonuçları var.
Büyümede iki evre oldu diyebilir miyiz? E, şu an Hekim Yapı, daha önce Hekim Holding.
E, tabii bu büyümede bizim katkımız küçük bir düzeydedir. Holding içerisinde muhtelif firmalar var. Bunlar da kendi sektörlerinde ciddi söz sahibi, sektörde kararlara etki eden firmalar. Bizim de mutlaka katkımız olmuştur. Ancak kendi içimizde Hekim Yapı olarak düşünürsek, e, Hekim Yapı başlangıçta kendi grubumuzdaki prefabrik firmaların ihtiyaçları için kurulmuş bir şirket. Ama mütakiben e, bu ihtiyacın bütün Türkiye çapında ciddi bir talebe dönüşmesi sonucu dört yılda bir bir fabrika yapıyor hale gelmiş görünüyoruz. Eğer bu hızla devam edersek iki bin yirmi yılında beş fabrikaya çıkacağız gibi görünüyor.
O da Sakarya olacak mı?
Sakarya'da yer kalmadı bildiğim kadarıyla. Bulursanız <laughs> devam edeceğiz inşallah.
Bu konuda inşallah yardımcı olabilir size. E, hedefler nedir bunun dışında? Yani e, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi evet, Hekim Yapı e, yalıtım sektöründe diğer ürünleriyle beraber de E P S türü, strafor türü ürünler ve sandviç panel ürünlerde de e, kendi sektörlerinde söz sahibi olmaya çalışan bir firma.
Hekim Yapı'nın hedefi nedir?
Yalıtım sektöründe üretmediğimiz birkaç kalem malzeme kaldı ana kalem anlamında. Belki e, üst yönetimin uygun görmesi halinde önümüzdeki dönemlerde bu çalışmaları da yapacağız. E, bizim hayalimiz önce Türkiye'de sonra da dünyada bu konuda söz sahibi olan bir firma çalışanı olmak. Ama Türkiye'de eksik olan bir sürü e, malzeme var. Bu malzemeleri de HekimBoard ürünümüzde olduğu gibi Türkiye'ye ilk getiren, Türkiye'de ilk defa fibercement üreten e, özelliğimize diğer ürünlerde de aynı özelliği katmak istiyoruz.
Bu ürünlerde taklit muhtemelen yayıldı herhalde. Taklit olmaya başladı.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bunlar e, için özellikle vatandaşlara e, bu bunu bu şekilde ayırt edebildi, edebiliriz diyebileceğimiz özellikler var mıdır?
Ee, ne yazık ki çok iyi taklitler olduğu için vatandaş olarak usta anlamında ustalarımız bunu ayırt edebilir ama vatandaşın çok fazla şansı yok. Bu konuda güvenilir insanlarla çalışmaları, bayilerle çalışmaları veya uzmanlarla çalışmalarını öneriyoruz. Özellikle yurt dışından gelen içerikleri çok fazla net olmayan, bizdeki gibi T S E standartlarına uygunluğu çok fazla denetlenemeyen, sadece gümrük kanununa tabi olan ürünler olabiliyor. Bu ürünlerin kullanımı konusunda bizden e, destek alabilirler, görüşlerimizi sorabilirler veya Türkiye'de nadir bulunan laboratuvarlarımızda testlerini yaptırabiliriz.
Veya fiyata kanmasınlar da diyebilir miyiz bunda?
Yani bazıları çok ucuz oluyor, fiyata kanabilirler ama önemli olan içeriğine çok dikkat etsinler. Sağlığa yararlı zararlı maddeleri, yanmazlık özellikleri gibi. Ee, dünya büyük bir ticaret merkezi. Tabii ki bu tür şeyler olacaktır. Ama biz üretici olarak sorumluluğumuzu nasıl yerine getiriyorsak vatandaşın da daha bilinçli olması gerekiyor.
Evet, e, sizinle röportajımızı artık sonlandırmak üzereyiz.
Evet.
E, siz de az önce Aysun Hanım belirtti. Uzun yıllardır e, tüyap fuarına katılıyorsunuz.
Evet.
Sizin izlenimleriniz nedir burada?
Yani yapı fuarı anlamında Türkiye'nin en büyük yapı fuarı, aynı zamanda bölgenin en büyük yapı fuarı. Bir anlamda müşteri bulmaktan ziyade prestij anlamında hızla ilerliyor ve, ve gittikçe de genişliyor gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Tabii ülkemiz açısından böyle büyük bir yapı fuarına ev sahipliği yapmak, yurt dışından da gelen ziyaretçilere ürünlerimizi göstermek güzel. Bunun sonuçlarını da zaman zaman alıyoruz. Dünya çapında doksana yakın ülkeye de ihracatımız var.
Hı hı.
Ee, bir anlamda iyi, bir anlamda da şöyle kötü. Buralar ne kadar çok talep görürse fiyatlar o kadar çok artıyor.
Evet.
Biz artık bu konuda e, ikinci bir alternatifin olmasını istiyoruz.
Evet.
İkinci bir yapı fuarının olması herkese biraz daha çeki düzen verecektir diye düşünüyorum.
Ee, az önce diğer Sakaryalı firmalarımızla yaptığımız röportajda e, geçmiş yıllara oranla bu yıl daha fazla Sakaryalı firma var sanırım burada.
Evet. Evet.
Siz buradan Sakaryalı firmalara neler söylemek istersiniz?
Ben keşke Trabzonlu firmalara söyleyebilseydim bir Trabzonlu olarak ama e, Sakarya bizim e, ikinci şehrimiz diyebiliriz. E, fabrikalarımızın, yatırımlarımızın olduğu yer. E, orada bizimle çalışan çok değerli insanlar var. Bunlar da e, kendi e, portföylerinde yatırımla devam ediyorlar. Üretimi tavsiye ediyorum. Yani ne olursa olsun bir şeyi üretmek, bir katma değer sağlamak her zaman daha sağlıklıdır. E, çalışmak gerekiyor. Çalışmak gerekiyor. Sonra gene çalışmak gerekiyor. Durmamak gerekiyor. Geleceğe bırakacağımız en güzel miras ruhi halimiz olacak. O da çalışkanlığımız olacak. Ben çalışmayı ve yatırım yapmayı tavsiye ediyorum.
Peki. Başarılar diliyoruz efendim.
Teşekkür ediyoruz. Biz de size başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.